Ama gözleri aynı Eren'inki kanka, bilmiyorum. Yoruma sporlu yazan topi topu. <laughs>
<chuckles>
Ya, kaçacağım mı lan? Yoksa arkalarından saldı. Şu götlere bak ya.
150年再び姿 を 現した超 大型壁 が破られ、
850 yıl daha aynen. Muazzam bir Colossal Titan mıydı onun adı? Colossal Titan mı?
Colossal aynen.
Evet.
Colossal.
人類はまたも巨人 の侵攻を許した。
Colossal Titan. Bir de Armored Titan.
兵士たちは 次々に巨人たちの前に倒れた。
Devlere karşı asker.
Chogata Kyojin.
そして
Sonra da... Ha. Zaten önceki benim teorimi söylemiştim. Bakalım ne kadar bilebilmişim.
Aha.
エレンも巨人 になってきた。
Oğlum dedesine benziyor bu da.
Bir de şey, bir bu bölümden sonra off the record bir şey konuşalım bunu.
えな、ミカサ。どうやったら あんなに早 く動ける
Olur olur.
Bunun hakkında.
んだ。いや、冷静じゃない。
Pathfinder'ın hukukuyla.
Evet, tabii.
何としてでも勝つ。
<laughs>
何としてでも生きる。
En son Mikasa devlerin arasında mı kalmıştı?
ミカサの前に現 れた
Aynen.
Evet, hem de bak bunu.
のは巨人を襲う謎 の
Ha. Eren bence bu kanka. Bu Eren bence.
Hmm.
Gözleri öyle duruyor. Yani gözleri çok spesifik kanka. Bilmiyorum. Dişleri de bir tuhaf.
Enteresan.
Kalp atışını duyabilirim. Trost müdafası bölüm 4.
Frost mücadele müdafası aynen.
よし、起動装置はまだいけるぞ。
En son aynen.
刃も全部足した。
Müdafası.
Armin miydi bu çocuğun adı? Bayağıdır izlemeyi unuttum.
Aynen aynen Armin.
ここに置いていってくれ。
Kendi şeyini ona vermişti, kılıcını ve gazını.
生きたまま食われることだけは避けたいんだ。
Armin Aruleruto. Bir tanesini bende bırak en azından hani canlı canlı yenmeyeyim.
Evet, o da gerek yok demiş de.
Aynen. Attı yere. <chuckles> Baksana.
Sırtına mı binecek diye düşündüm Armin'in. Beraber gidebilirler mi acaba?
ここに置いていったりはしない。
Çık sırtıma beraber gidelim kanka hadi.
Taşı beni.
Aynen carry me.
でも巨人が大勢いるところを人一人抱えて飛び回るなんて。行くぞ。
Nasıl? Bildik mi?
ダメだ。
Ne oldu?
よしてくれ。このままじゃ僕は
Göreceğiz.
Arkadaşlarım hey.
友達を死なせてしまう。
Battle Cry.
聞いてくれ、提案があるんだ。
Ha.
Yem mi olayım diyecek.
やるのは二人だ。だから二人が決めてくれ。無茶だと思うけど、あの巨人を利用できないかな。
<laughs>
あの巨人を。
Pulllayıp onu diğerlerinin üzerine salacak.
巨人を倒してくれれ ばみんな助か
Hı hı.
Olabilir.
るかもしれない。
Mantıklı.
誘導ってお前、あれをどう誘導するつもりだ。
Diğer devleri onu çekerek.
あいつは多分本能で戦ってる。
Evet.
ミカサとコニーで倒していくんだ。
Yani.
そうすればあいつは新たな巨人を求 めて移動する。
Aynen. Ya da olabilir ama
煮込みだけで そんな危険な真似ができるか。でもうまくいけば本部を襲ってる巨人たちを一網打尽にできるかもしれない。
dediği gibi çok riskli.
やってみる価値はありそう。はっ、
Riskli lan.
アルミンの提案を受けよう。巨人と 一緒に巨人と戦うってことか。
Goosebumps oldu.
<chuckles>
そう、そういうこと。
でも成功したらみんなが助かるよ。覚悟を。
Biraz dediğim gibi yine gaza geliyor Armin'de.
Bayağı iyi ya.
Eren'in arkadaşı.
分かったよ。
Bilmiyorum.
俺に資格があるのか。責任ある立場になる資格が。今なんだ。巨人が少しでも。
Kaçacağım mı lan? Yoksa arkalarından saldıracak mısın? Kaçmayı düşünme.
Kaçmaz bu arada.
Ha. Ya enselerini de dağıtabilirdi diyecektim.
Hey.
Gaz önemli.
Gazını yiyin. Movement'ları çok iyi ya.
Aa harbiden Connie'ydi çocuğun adı değil mi? Taşıyor.
Hani aynen.
Abi bilmişiz. Ama gözleri aynı Eren'inki kanka, bilmiyorum. Bence o yani.
Değil mi?
Önceki bölümlerde teorimi zaten söyledim ya. Babası bir şeyler yaptığı için bir şey de olmuş olur. Hulk gibi. YouTube yine bana telif atacağı sahnelere geldik müzikten <laughs> dolayı.
Aynen.
Güzel.
Helal be Can. Can Kirstein.
Jean de yazılıyor ama Can diyor. Aynen. Tam bunu diyordum.
ジャンのおかげで逃げ切れた。ああ、お前のおかげだ。前にも言ったろ、ジャンは指揮役に向いてるって。
Yok ya.
どうだか。
<laughs>
Yapma be Marco. Bu kadar özgüven vermeyin bu adama.
Valla gaza geldi gibi ama bilmiyorum. Kurtarabilir mi ya? Bilemedim. Bıraktı mı lan? Sanırım bıraktı.
Aha. Bıraktı.
Kimse kaldı ki? Kaldı mı ki?
たどり着いた。
Bir kayıp herhalde.
Hı.
仲間の死を利用して俺の合図で何人死んだ。
Kendini öldüren burada mıydı? Kurt Cobain.
Aynen bak kızın yanındaki kan lekesi o işte kendini
補給の判断。
Kurt Cobain abimiz.
internette dedim. Kurt Cobain abimizin sonu.
Korktukları için.
こいつらだ。俺たちを見捨てやがったのは。
補給所に巨人が入ってきたの。どうしようもなかったの。
Şerrolar.
それをなんとかすんのがお前らの仕事だろうが。
İlk defa haklı. İlk defa olmasa bile haklı. Devler roket mi?
<laughs>
O ne lan? Kellesi mi girdi?
注意しすぎた。
Oğlum çok tuhaf duruyorlar.
Evet ya.
とっくにガス切らして食われてるよ。
Ya, nasıl lan? Mikasa yem oldu mu lan gerçekten?
Yok be.
Zannetmiyorum bence de.
夢か幻 で も見よう としてたのか。
Ölmedi ki daha kimse ölmedi. Armin'le şey
俺は知ってたはずだ。
Aynen ben de öyle diye hatırlıyorum.
現実ってやつ。
daha görmediler.
Demoralize mi olacak?
こんなでけえやつには勝てねえってこと。
Oğlum montajlı aile fotoğrafı gibiler. Kocaman <laughs> kocaman kafaları.
Oh be.
Aa, yumruk yedi.
何？
Aa.
Üf. Plan çalıştı o zaman Armin'in.
Sen ilk defa görüyorlar.
ありゃ、なんだ。
Ya
<chuckles>
ben öyle düşündüm ama bakalım.
もう体。
Gazları bitmiş.
ギリギリついた。お前生きてるじゃんか。
Ölme. <laughs> Ölmemiş.
やったぞアルミン。お前の作戦は成功だ。
<laughs>
みんな、あの巨人は巨人を殺しまくる鬼殺しだ。
Anormal.
しかも俺たちには興味を示さない。
Dişleri çok tuhaftır. Joker gibi.
妖精？
<chuckles> Değil mi?
巨人に助けてもらうだと？そんな夢みたいな話。
夢じゃない。ここであの巨人により長く暴れてもらう。
Oh.
Dur. Çok eksenli manevra teriminin fanları döndürmek üzere gaz püskürtülür. Tasarım. Fan çıkış gücü gaz basıncını düzenlenir. Fan düzenlemek üzerine gaz püskürtülür çıkış gücü. Niye iki defa aynı şeyi yazmış lan? Hah, devlerin büyük. 5 metre. 15 metre. Şu götlere bak ya.
<chuckles>
大丈夫だ。あの 巨人は並の巨人より強い。
Çığlığı çok iyi.
Oha, küçükler çok komik duruyor.
Tekme atıyor. Tekmeliyor, çok iyi değil mi?
あい つが派手に暴 れているうちは。
Tak tak.
お前ら、あの巨人について。
Diğer devlere saldırıyorlar. Başka bir olay yok ya.
助かってからでいいだろ、そんなことは。
Ulan göt Reiner.
そうだな。
Göt Reiner.
まずは助かってからだ。憲兵団管轄の下だ。埃をかぶってやがるが、
Hala kullanabiliriz.
弾は本当に散弾でいいのか。
İçlerindeki
そもそもこの鉄砲は
3 men var herhalde şarjörünler yapıyor.
巨人相手に役に立つのか。
Sizce işe yarar mı?
ない よりはずっとマ シだと
<chuckles>
Küçük olanları belki yarar, diğerlerini istemiyorum.
補給室を占拠してる3、4メートル級が7体のままなら、この程度の火力でも同時に死角を奪うことは不可能じゃない。
Geri iyileşmiyor mu gözleri falan?
ま ずリフトを使って中央の天井から大勢、
Oğlum onların hepsi ölecek lan.
Uçak şimdi.
そして7体の巨人それぞれの顔に向けて同時に発砲、死角を奪う。天井に隠れていた7人が発砲のタイミングに合わせて巨人の急所に。
Güzel plan ama ortadakiler
つまりこの作戦では1 回のみの攻撃に全てを。
yem olacak gibi.
Yani Bayağı yem olacak.
全 員の命をかけることになる。
Bana öyle geliyor.
7人が7体の巨人を一撃で同時に仕留めるための作戦なんだ。
Yani zamanlamayı ayarlayabilirlerse
運動能力的に最も成功。
sorun.
Tamam, zaten belli az çok da.
全員の命を背負わせてしまって、その、ごめん。
誰がやっても失敗すれば全員死ぬ。リスクは同じだ。
でも僕なんかの案が本当にこれ。
Kanka sen de planı yaptın en azından.
時間もないし、もうこれ以上の案は出ないよ。
Ya fena fikir değil aslında ama.
だけだ。
大丈夫。
Başka şansları yok.
自信を持って。アルミンは正解を導く力がある。私もエレンもその力に命を救 われた。
Nasıl yani?
リフトの用意ができたぞ。
Lift o.
前方もだ。全て装填した。
Aa, bu asansördekiler en azından kurtulamayacak bir şey bana göre.
時間がないだけ。
装置もなしで巨人を仕留めきれるか。
いけるさ。相手は3、4メートル級だ。的になる急所は狙いやすい。
ああ、大きさに関わらず頭から下。
Gerçekten değişmiyor mu acaba? Ama genç.
1メートル横10センチ。
もしくはこいつを奴らのケツにぶち込む。
Zayıf noktası değişmiyor.
弱点はこの2つのみ。
Evet, beyler kıçına sokun.
知らな かった。そんな手があったのか。
<chuckles>
私も今初めて知りました。
<laughs>
最後の言葉になるかもしれねえぞ。
Ya bunlar çok bulaşmamaları daha iyi bence. Kendi halinde takılıyorlar. Şimdilik zararları yok gibi.
Ama gaz depoları orada bak.
大丈夫。数は増えてない。
Aynı anda. Aynı anda kanka.
作戦を続行する。
Farkında bile değiller. Oğlum harbiden bu çok creepy.
İyi, çok creepy.
十分に引きつけるんだ。
Çok creepy bakıyor.
待て、
Biri sanki erkenden ateş edecek gibi korkup.
不利な戦闘は避けるんだ。
この一撃で決め るんだ。
Bir de onları yukarı çıkacak kim var?
待て、
Onu da keşke planlasalardı.
Hepsi de aynı anda gelmeyebilir ki baksana şunlara.
Aynen.
用意。
Ama aynı anda gelmedilerse daha iyi onlar için. Sırayla öldür çekil öldür çekil yaparlar en kötü.
Ha.
Kör oldular. Hadi bakalım hadi. Kayıpsız atlatırlar umarım ama çok zor. Bir gitti. 6 kaldı.
みんな
Mikasa tabii ki alır.
Bir daha gittiğini varsayıyorum. 2 daha gitti.
Bir tane, üç tane, dört tane.
Gitmedi sanırım.
Aha, kendisini ıskaladı salak.
Iskaladı.
Aha.
後ろから
やばい。
Lan patates kız ölmesin.
失礼しました。
Hayır.
Salak komik paşa.
さっさと来いだ。急げ援護。
Ye onu kanka. Ye. O da olur.
怪我はない？おかげさまで。
よかったぜ、本当に。
Sıfır kayıpla mı atlattılar o zaman?
補給作業に移行してくれ。
Evet. Sıfır kayıp. GG.
Güzel. Yorgunluktan mı bayıldı lan o? Heyecandan mı?
あの巨人が暴れてる。
<laughs> Manyaktı. <laughs>
巨人に屈服してしまった。
後でたっぷり軽蔑してやる。
俺が指揮役に向いてるとは思えねえ。
Yani.
ああいうこと言うな。
Hala konuşuyor ya. Artık ayıp bundan bahs.
Arkadaşlarını kaybetti.
怒らずに聞いてほしいんだけど、
Komutan olmaya çok uygunsun.
強い人ではないから、弱い人の気持ちがよく理解できる。ジャンの指示は正しかった。
Evet.
だから僕は飛び出し、こうして生きている。
Yani evet. Ama birini kaybettiler. Ya da bir iki bilmiyorum.
準備はできたか。脱出だ。一斉に出るぞ。壁の上に登れ。本隊と合流だ。
Armin kalacak mı burada acaba? Yo, gidiyor da.
ミカサ、早く逃げないと。
あの巨人。
Dondu. Hepsini yendi.
共食い。
Aynen.
体を再生できないのか。
どうにかしてあの巨人の謎を解明できれば、この絶望的な現状を打破するきっかけになるかもしれないと思ったのに。
同感だ。
Oo,
あのまま食い尽くされちゃ 何もわか らずじまいだ。
Hiçbir fikrin yok Mikasa. <laughs>
あの巨人にこびりついてる奴らを俺たちで排除して、とりあえずは延命させよう。
Aynen.
正気かないな。やっとこの窮地から脱出できんだぞ。
例えば、あの巨人が味方になる可能性があるとしたら、
Bence Eren yani dediğim gibi ama hala
砲よりも強力な武器になると思わない？
kesinlikle.
味 方だと 本気で言って んのか。
Bak bu diğerlerinin bilmediği bir şeyleri biliyorlar ya.
Lan kolunu yedi.
Helal be. Lan
Boynunu yedi onun. Ölmesi için boynuna saldırdı.
ça.
Heal'lanıyor musun lan? Yediği için iyileşecek mi yoksa? Bir dakika.
Kaburga kemikleri kırılıyor ya.
Aa, bir dakika. Toho.
何を助けるって。
Kurtarmaktan. Ha, bunu mu? Aha. Kanka şimdi teorin açığa açık cevaplanacak teorin.
さすがに力尽きた みてえだな。もういいだろう。ずらかるぞ。あんな化け物が味方なわけねえ。巨人は巨人なんだ。なんだよ一体。
Bundan da duman çıkıyor.
Bak <laughs>
Eren mi lan o? Bildin mi lan? Eren...
Evet, bildin.
Yes! Babasıyla alakalı. Demiş. Ya bilmiyorum. Babasıyla alakalı kesin. Devin kılığına mı girdi ama onu anlamadım. Yok. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Hulk gibi bir şey mi? Spoiler verme.
Burayı bir izle söyle.
Bir an kalbi durdu zannettim.
Hı hı.
Durdu mu lan?
Yo, durmadı.
Kalp masajı yap.
Dinledi işte hani yaşıyor mu diye, hayatta mı diye, hayatta.
Şimdilik. Kimse kalmadı gibi şehirde ama. Herkesi yemişler gibi duruyor. Bunlardan başka.
エレンだ。切断されたはずの腕と足がある。
Hı, bak.
エレンはあの時巨人に。
Eren devi mi yedi lan yoksa içindeyken?
あの時。
O nasıl ya?
これをエレンがやった。
Lan bitireceğin yere...
<laughs>
Kanka ya bilmiş olmak güzel. <laughs> Ama ne kadarını bildim bilemiyorum yani. Devi yedi mi içindeyken yoksa babasıyla mı alakalı orada hala şüphelerim var. Ama en azından devin Eren olduğunu tahmin etmiştim yani. Bilmiyorum, gözleri aynıydı en azından. Ya bir de zaten kanka main karakter yani. Direkt öyle ölseydi yok artık diyecektim.
<laughs> Nasıldı ama kanka, nasıl bir reveal?
Kanka bildiğim için o kadar <laughs> etkilememiş olabilir. <laughs> Güzeldi ama.
<laughs>
Bunu spoiler yemedim bu arada. Gerçekten tahmin ettim.
Ha, evet.
Bu reaksiyonları canlı görmek istiyorsanız da aşağıya koyacağım Kick kanalıma gelebilirsiniz. Müsait oldukça hemen hemen her gün yayın yapıyorum. Uyanık kaldığım sürece. Şimdilik benden bu kadar, o zaman Icarus kaçar.